Şimdi size üç karardan bahsedeceğim. İlki Beldibi'nde bir mermer ocağı için başlayan ÇED süreci. İkincisi Akbelen'i çevreleyen Çizköy'ün topraklarının istimlak edilmesiyle ilgili karar. Ve sonuncusu da üç bölgede, yani Bodrum Bitez Hacıahmetler'de, Marmaris Hisarönü Kızkumu'nda ve Dalyan İztuzu plajının MUÇEV'e kiralanacağına dair ihale kararları. Bu üç kararın da iptal edildiğini gördük. Nasıl iptal edildi? Bulundukları yerlerdeki belediye baş, A K P'nin belediye başkan adaylarının bir telefonuyla bir kişi tarafından alınan kararlar yine diğer aday kişiler tarafından telefon edilerek iptal edildi. Belli ki bu kentteki doğaya, yaşam alanlarının korunmasına karşı korunması için bir duyarlılık var ve bu duyarlılığında seçimde oy kaybettirme riski var. Bu nedenle kararlar şimdilik geri alındı. İkincisi ise belki de hiç bunlar değildi. Bu duyarlılığı işte kararlardan vazgeçme tırnak içinde sevimliliğiyle oya dönüştürme. İşte başlangıçta söylediğimiz o samimiyet arayışı. Samimiyet şöyle olur. Eğer bir kentin yaşam alanları yeni projeler açılacaksa bir, helikopterle gezerek değil, bilimsel verilere, orayı koruyan uluslararası sözleşmelerin ne dediğine bakılarak o karar alınır. İkincisi ise orada yaşayanların, yani yaşamları etkileneceklerin rızası aranılır. Şimdi bunları toplayıp şunu söylemek mümkün. Bugün ister bir senaryo, ister görülen duyarlılık riski, yani oy kaybettirme riski nedeniyle size geri adım attıran bu kentin dirençleri, Muğla'yı oluşturan, Muğla'yı, Muğla ve ilçelerindeki doğaya, yaşam alanlarını korumaya yönelik direnç şimdi size bu kararı aldırıyorsa unutmayın ki seçimin sonunda bizim önümüze bu kararları getirecek, getirirseniz, ki getirmenizin çok yüksek ihtimal olduğunu biliyoruz. Hayata geçirilmemesi için de aynı kararlılıkla direnç gösterecektir. Sizleri samimiyete, bilime ve katılımcı demokrasiye davet ediyoruz.